İlk olarak kariyer sohbetlerine hoş geldiniz Yusuf Hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
İlk sorumla başlıyorum. İş ve kariyer serüvenini dinlemeden önce Yusuf normal hayatta nasıldır? Neler yapmaktan hoşlanır? Hobileri var mıdır? Varsa bunlar nelerdir?
Evet, ya Yusuf İstanbul Tıp Fakültesi'nde tıbbi biyokimyada şu an uzmanlığımı yapıyor. Aynı zamanda yine İstanbul Tıp Fakültesi mezunu. Dijital teknolojiye çok fazla ilgiliyim. Yani teknolojinin her alanında hem geliştirme kısmında hem de uygulama takip etme kısmında gerçekten çok ilgiliyim. Bu ilgim uzun zamandır vardı. Üniversitede de, lisede de hep böyle ilgiliydim. Farklı şeyler deniyordum falan. Şu an özellikle son 6-7 senedir bu ilgimi biraz daha girişimcilikle birleştirip devam ettirdiğimiz, yürüttüğümüz bir startup var arkadaşlarımızla birlikte. Bir yandan planlamaya çok meraklıyım. Zaman planlamasına, olabildiğince zamanımı verimli yürütmeye, planlamaya çalışıyorum. Bununla ilgili metotları da takip ediyorum, hoşuma gidiyor. Bir yandan analitik olan her şeye çok fazla ilgim var. Yani hesaplaması var, farklı şeyler de deniyorum, farklı projeler de yapıyorum yine sağlık alanı dışında. Ama özellikle dijital sağlık üzerine ilgiliyim diyebilirim.
Evet. Peki şimdi biz çalışma hayatına girmeden bu bilgilerden sonra hangi okullara gittin? Hangi bölümlerde okudun ve bu bölümleri seçerken dikkat ettiğin şeyler var mıydı?
Hı hı.
Bir de sonuç olarak yani neden bu okullar ve bölümler?
Evet, yani ilköğretim hayatım sonrasında Trabzon Yomra Fen Lisesi'nde okudum. Yatılı bir 4 senelik bir yatılı bir hayatım oldu. Yatılı okumamın gerçekten farklı avantajları oldu. Yani özellikle orada farklı bir kültür oluyor yatılı ortam kültüründe ve bir de gerçekten de ders çalışma konusunda, ders performansı olarak da yani daha farklı, daha odaklı bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Arkadaşlıklar da gerçekten farklı oluyor. Yatılı bir okul sonrası, 4 senelik bir serüven sonrasında İstanbul Tıp Fakültesini seçtim. Tıp Fakültesini seçtim. Burada seçerken tabii en büyük yani bu puanlarda olanların çoğunlukla arada kaldığı işte tıp mı mühendislik mi ayrımı bizim zamanlarımızda da vardı. O zaman benim zamanımda da vardı yolculuğumda. Ama orada tıp tarafı benim için daha ağır bastı. Yani mühendislik olarak da kendimi çok uygun olduğunu düşünüyordum ve hala aslında mühendislikle aslında biraz da tıbbı birleştirmeye de çalışıyorum. O zamanlar sağlık tarafı benim için biraz daha ağır bastı ve tıp fakültesini seçmiştim. Sonrasında iki taraf bende hala bir şey olduğu için, yani bir ağırlığın olduğu için üniversite hayatım boyunca da özellikle teknoloji tarafındaki merakımı nasıl birleştirebilirim diye araştırdım aslında ve sürekli bunlarla ilgili farklı şeyler yapmaya çalıştım. Üniversitede de İstanbul Tıp Fakültesi, yani Çapa'da olmam gerçekten benim için pozitif bir katkı sağladı. Çünkü Çapa gerçekten tıp fakültesi öğrencisi ve doktorlar dışında, yani mezun doktorlar, hekimler dışında gerçekten çok farklı alanlarda çalışan insanlar da var bu insanların içerisinde. Gerek tıp fakültesi öğrencilerin içerisinde, gerek hekimlerin içerisinde. O yüzden burada aslında farklı bir şey yapabilmem için bana uygun bir ortam olduğunu da fark etmiş oldum. Ve öğrencilik hayatımda aslında mesela çizimlerle başlamıştım. İlk 3 boyutlu çizimler yaptım, 2 boyutlu çizimler yaptım. Harvard ve Stanford Üniversitelerinde yaz stajlarına gitmiştim 3. ve 4. sınıfın sonlarında. Orada yaptığım çizimlerle ilgili ekstra orada bazı çalışmalarım da oldu.
Aslında ama bunların hepsinin başlangıcı, yani sağlıkla bu çizimleri nasıl birleştireyim? Önceden tamamen normal çizgi filmler yapıyordum, animasyonlar yapıyordum. Sağlık alanında nasıl uygulayabilirim? İlk olarak mesela fakültedeki hocamla birlikte ilk olarak dersteki materyaller için çizim yapmıştım, animasyonlar. Sonra bu stajlarımda çizimleri devam ettirdim. Sonra baktım orada gerçekten dünyanın en iyi üniversitelerinde bu çizimlere ihtiyaç var. Onlar üzerine gene çizimler gerçekleştirdim ve çalışmalar aslında böyle böyle üstlerine koyarak devam etti.
Evet, şimdi bu teknik kısma birazdan geri döneceğiz ama oraya geçmeden önce bu okul hayatın devam ederken hem Stanford'da hem Harvard'da bir ziyaretin olmuş. Bu ziyaretler hangi amaçlaydı, nasıl bu ziyaretleri gerçekleştirdin, bize bunlardan da bahsedebilir misin?
Tabii ki. Yani tıp fakültesi öğrencisiydim o zamanlar. Üçüncü sınıftaydım. Üçüncü sınıfın yazındaydım ilk gittiğimde. O zamanlar bir arkadaşımla birlikte bakıyorduk. Yani yurt dışında staj olanakları neler var. O bir takım başvurular yapıyordu. Ve sonra ben de özellikle yani yaptığım işlerde genelde yurt dışı odaklanmayı seviyorum. Yani büyük düşünmeyi seviyorum. Tüm dünyada bu alanda neler oluyor bunları takip etmeyi seviyorum. Böyle bir tecrübenin çok fazla şey katacağını düşündüm bana böyle bir stajın. Ve arkadaşımla birlikte ben de başvurmaya başladım. Hatta başvurduğum yerlerde işte şeyleri falan da koydum. Daha önce yaptığım çizimleri, çalışmaları, işte ben böyle böyle yaptım. Bilimsel bir araştırma için başvuruyordum ama dedim ki aynı zamanda işte bu bilimsel çalışmanın daha iyi anlatılması için şöyle şeyler de yapabilirim diye. Bu noktada şey çok önemli gerçekten. Onları gerçekten istediğinizi, farklı şeyler yapmak istediğinizi veya yaptığınızı bir şekilde anlatabilmeniz lazım. Bu noktada iyi anlattığımı düşünüyorum bir şekilde. Ve ilk olarak 2014'ün yazıydı. Yani öğrenciliğimin 3. sınıfında Harvard Üniversitesi'nde hücre biyolojisi üzerine ALS hastalığının genetik mekanizmasını inceleyen bir laboratuvara kabul aldım. Bu laboratuvarda 2 aylık bir dönemde daha çok laboratuvar teknikleri üzerine çalıştım, teknikleri üzerine. Bu teknikleri öğrenmeye çalıştım. Ve bu tekniklerin yanında da orada gerçekten o çizim becerilerimi, o dijital becerilerimi de kullanmaya çalıştım laboratuvarda nasıl yapabiliriz diye. Ama orada bana şey çok tecrübe kattı. Yani gerçekten çok farklı bakış açıları var, çalışma prensipleri var farklı ülkelerde. Ve bizim burada düşündüğümüz şeylerin çok farklı böyle sınırların dışarısında şeyler de yapılıyor ve bu aslında sizin hayal gücünüzü çok geliştiriyor. İngilizceye etkisini hiç bahsetmiyorum. Yani gerçek pratikte İngilizce konuşabilmenin etkisini hiç bahsetmiyorum. Sonrasında ertesi senede Stanford Üniversitesi'nde yine benzer bir amaçla ama bu sefer daha mühendislik tarafı biraz daha ağır basan, yani sağlık alanında tanı üzerine bazı cihazlar geliştiren bir laboratuvara kabul aldım. Yine o laboratuvarda görüntüleme üzerine ve o görüntüler üzerinden bir görüntü işleme de içeren bir takım yazılıma da giren bir projede yer aldım. Ve orada tecrübeler elde ettim ve o tecrübelerim sonrasında aslında Türkiye'ye döndüğümde kendi girişimimi kurmaya karar verdim. Aslında o zamana kadar hep aklımda vardı ama o biraz daha vesile olmuş oldu.
Süper. Peki sonrasında bir TEDx konferansında çok güzel bir konuşma gerçekleştirmişsiniz.
Ama bundan da daha değişik, daha enteresan olan bir olay var. Forbes'un 30 yaş altı 30 kişi listesinde yer almışsınız. Bu olay tam olarak nedir? Bu 30 yaş altı 30 kişi neden seçildi? Nasıl bir seçim süreci sonucu siz belirlendiniz? Bu olayın hikayesini de dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. 30 yaş altı 30 listesi yani bir yaklaşık 1,5 senedir üzerine çalışılan bir projeydi Forbes tarafından. Sonrasında bir gün mülakata arandım ve mülakatta oradaki yetkililerle birlikte bana bazı sorular yönelttiler. Özellikle yaptığım çalışmalar, bu çalışmaları neden yaptığım, bu çalışmaların dünyada ve Türkiye'de ne gibi büyük değişikliklere yol açabileceği ve benim motivasyonum gibi daha önceden tabii ki bunların hepsi araştırılmıştı. Ama orada bazı sorular yönetildi ve bu sorular cevaplandı. Yaklaşık sanırım, yani tam olarak süreci bilmiyorum şeyini, yani gizliliğini ama yaklaşık 2 katı, 3 katı civarında bir adayla görüşülmüştü diye düşünüyorum. Sonrasında buradaki görüşmenin ardından da bu ödüle layık olduğuma dair bir mail aldım. Bu beni çok mutlu etmişti gerçekten çünkü çok büyük, onur verici bir ödüldü. Sonrasında bu liste açıklandıktan sonra, yani bu listede tabii çok farklı alanlardan kişiler var. Yani amaç burada bu listedeki kişilerin gerçekten ilerleyen yaşlarda şu anki yaptıklarıyla birlikte dünyada farklı değişimlere yol açabilecek potansiyelde kişileri seçmeye çalışıyorlardı. Bu noktada tabii çok farklı alanlar vardı. Yani kültür sanat alanında, müzik tarafında, sanat alanında, spor alanında, girişimcilik, teknoloji ve başka alanlar da vardı. Bu alanlardan gençleri seçmeye çalışmışlardı. Bu listeye dahil olmuştum. Sonrasında Gençlik Spor Bakanımızın elinden ödülümüzü de Ankara'da Gençlik Spor Bakanlığı'nda almıştık. Böyle güzel bir deneyimdi.
Evet, ben de tebrik ederim ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
Peki şimdi gerçekten çalışma hayatına değinelim yavaştan. Yani doktorluk dışında böyle sağlıkla teknolojiyi birleştiren bir yanın var. Bu alanda Yeşil Science ve bunun altında yer alan bazı projeler var. Bunlar nelerdir, nelere faydalı olacak? Bunları dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Yani Yeşil Science'da bahsettiğim zaten kuruluş sürecinden biraz bu şekilde başladı ve sonrasında fark ettik ki sağlık alanında dijitalleşme konusunda özellikle mobil sağlık ve son yıllarda, son 3-4 senedir özellikle çok popüler olan yapay zeka teknolojileri. Yani bu teknolojiler niye önemli? Çünkü bildiğiniz gibi insanlar sağlık hizmetini almak için şu an hastanelere başvuruyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Yani yapay zeka zaten klinik tarafta da çok büyük etkileri var. Ama insanlar kendi sağlıklarını değerlendirmek istiyor. Bu sağlık değerlendirmeleri üzerinden bazı hedefler koymak istiyor. Bu hedefleri gerçekleştirmek istiyor ve aslında sağlıklarını iyileştirmek istiyor. Yani burada yapay zekanın çok önemli katkıları var. Bir klinik tarafta, bir de hasta tarafında. Yani hastanedeki süreçlerde ve hastanın kendisi için geliştirilen süreçler.
Biz burada daha çok hasta tarafına odaklandık girişim olarak ve dedik ki insanların sağlığını geliştirebilmek için, kolaylaştırabilmek için, erişimlerini yine kolaylaştırabilmek için neler yapabiliriz diye düşündük. İlk olarak mesela projelerimizden biri Fluya isimli bir projeydi. Bu projede mesela ateş gibi, öksürük gibi, boğaz ağrısı gibi şikayetleriniz olduğunda boğazınızın fotoğrafını çekiyorsunuz uygulama yardımıyla geliştirdiğimiz. Çekilen fotoğraf üzerinden bazı sorular soruyor uygulama size ve bu soruları cevapladıktan sonra size sizin boğaz ağrınız veya öksürüğünüzün, ateşiniz olası sebeplerini söylüyor ve buna göre hastaneye gitmeli misiniz, ne yapmalısınız, bunun hakkında öneriler veriyor mesela. Bu noktada bu örnek projelerimizden biriydi. Bunun dışında sağlık davranışları üzerine gene şikayeti olunca herhangi bir şikayetini analiz edebilecek bir chatbot yazılımı tasarladık. Bunun gibi farklı projelerimiz oldu. Yine hobiler üzerine, mental sağlık üzerine. Şu an hepsini birleştiren tek bir proje üzerine çalışıyoruz. Amacımız yine aynı. Yani insanları gerçekten sağlıklarını yönetebilecekleri tek bir platform yapabilmek ve buradan çeşitli sağlık alışkanlıklarını iyileştirerek aslında neredeyse çoğu hastalığın temelinde yaratan sağlıklı yaşamı biraz daha iyileştirmek istiyoruz.
Evet, ben de elinize sağlık diyorum.
Teşekkürler.
Bu teknolojiyle sağlığı birleştirme alanı dışında tabii ki doktorsun. Peki bu doktorluk görevinde hangi alanda çalışıyorsun? Bu alana seni çeken neydi? Yani bu alana ilgili geleceğe yönelik planların var mı? Şu yüzden bu alandayım dediğin şeyler nelerdir?
Hı hı. Tabii yani mezun olduktan sonra çoğu dinleyenin de izleyenin de bildiği gibi TUS sınavı var. Tıpta uzmanlık sınavı. Bu uzmanlık sınavında 70 civarı bir puan aldım. Sonrasında seçenekli olarak elimde de özellikle tıbbi biyokimya sevdiğim bölümlerden biriydi. Bunun en büyük sebeplerinden biri de yani şu an tıbbi biyokimya uzmanlığımı bitirmek üzereyim. Yaklaşık bir senem kaldı. Biyokimyayı seçmemin en büyük sebeplerinden biri de aslında çok analitik süreçleri içerisinde barındıran bir bölüm. Sonuçta laboratuvar testlerinin aslında çalışılmasından, kontrolünden, kalite kontrolünden özellikle çok fazla miktarda sorumluyuz ve buradaki her bir test, yani günde yüzlerce, binlerce test geliyor laboratuvarlara. Farklı parametreler var bunların içerisinde. Bunların içerisinde çok fazla aslında analitik süreç var içeride. Bu analitik süreçlerin aslında doğruluğundan sorumlu olan bir bölüm ve aynı zamanda klinik bir branş, yani direkt hastanenin içerisinde, yani klinik bir branş derken direkt hastanenin içerisinde bulunan ve gerçekten oradaki işleyişle birlikte çalıştığınız bir branş. O yüzden özellikle klinik biyokimyayı seçtim. Bir yandan da araştırma çalışmalarına da çok fazla fırsat sunan bir bölüm. Bu anlamda benim için çok ideal bir tercih oldu. Bu anlamda aynı zamanda yapay zeka üzerine ilgileniyorum ve buradaki biyokimyanın içerisinde klinik biyokimya testlerinin içerisindeki bu süreçleri de yapay zeka ile nasıl iyileştirebiliriz, buradan nasıl içgörüler elde edebiliriz, onunla da ilgili bir takım çalışmalar yapıyorum. Tez çalışmamı da bunun üzerine yürütüyorum. Bu şekilde diyebilirim.
Evet.
Peki bunlarla birlikte iki farklı derneğe üyeliğin var. Bu dernekler nelerdir? Bu derneklerde neler yapıyorsunuz? Bunlardan da bahsedebilir misin?
Tabii ki Eczacılık ve İlaç Derneği üye olduğum ve yönetim kurulunda olduğum derneklerden birisi. Öğrencilik yıllarımızda arkadaşlarımızla birlikte kurduğumuz bir dernek. Özellikle eczacılık ve ilaç alanında bu alanlardaki farkındalığı desteklemek, mesela halkın farkındalığı arttırmak için özellikle antibiyotik direnci üzerine çalışmalarımız olmuştu. Bunun dışında yine bu alanlarda çalışacak olan genç arkadaşlara, bizden sonra gelecek arkadaşlara mentörlük de veren bir dernek. Onun dışında Yapay Zeka ve Teknoloji Derneği'nin yine üyelerindenim, kurucu üyelerinden. Burada da özellikle yapay zeka alanındaki çalışmalar bildiğiniz gibi çok sık bir şekilde çalışmalar yapılıyor bu alanlarda. Özellikle de bu alanların farklı dikeylerde sağlık olur, enerji olur, farklı dikeylerdeki çalışma gruplarıyla birlikte burada çalışma yapanların network sağlaması, bu alanda yapılan çalışmaları doğru bir şekilde aktarabilmek ve bu alanda farkındalığın arttırılması yine amaçlananlardan. Bu şekilde diyebilirim üye olduğum dernekleri.
Evet. Peki mezun olurken bilim ödülü kategorisinde bir ödül almışsın. Bu ödül nasıl verildi, neden verildi? Bundan da bahsedebilir misin?
Tabii ki bizim İstanbul Tıp Fakültesi'nde şöyle bir gelenek var. Her sene bilim, spor ve sanat dallarında çeşitli ödüller veriliyor mezun olanlara. Bu anlamda bilim ödülü alan arkadaşlardan biriydim ben de. Bu alanda özellikle fakülte yıllarınız boyunca yaptığınız çalışmaları, bilimsel faaliyetleri raporluyorsunuz ve bu raporu dekanlığa iletiyorsunuz ve burada uygun görülen adaylara bu ödül takdim ediliyor. Bu anlamda ben de yaptığım hem stajlar ve orada yaptığımız yayınlar hem de diğer faaliyetleri raporlayarak bu ödüle layık görüldüm. Bu şekilde.
Evet. Şimdi bundan sonraki süreç için projeler kapsamında, bu yaptığın projeler kapsamında ya da kariyer yolunda planların var mı? Kendin için nasıl bir gelecek süreç düşünüyorsun?
Hı hı. Tabii ki yani aslında çok büyük hedeflerimiz var. Hem girişim olarak hem benim bireysel olarak. Ve gerçekten bu hedefler insanı çok diri tutuyor. Buradaki en büyük hedeflerimden biri benim bireysel olarak. Ya burada sağlıkta yapay zeka ve mobil sağlıkla ilgili çeşitli çalışmalar yapıyoruz ama bu çalışmaların en büyük hedeflediklerimizden biri bunun gerçekten dünyada milyonlarca kişiye ulaşarak onların sağlığını etkileyebilmesi ve gerçekten etki bırakabilmesi. Yani bir şeyleri çok büyük çapta değiştirebilmek bu alanda en büyük hedeflerimizden. Tabii bunun için çok sıkı çalışmanız lazım. Bir yandan da gerçekten kaliteli götürmeniz lazım tüm süreci. O yüzden de tecrübe çok önemli. Birçok farklı şey yapmaya çalışıyoruz. Her birinden farklı şeyler öğreniyoruz ve en sonunda adım adım ilerlemeye çalışıyoruz.
O yüzden en büyük hedeflerimden biri gerçekten yani burada bazı ürünler üretmeye çalışıyoruz, bir değer yaratmaya çalışıyoruz. Bu değerle birlikte gerçekten tüm dünyada kaliteli bir şekilde insanların yararlanabileceği uygulamalar, servisler yaratabilmek ve insanların sağlığını etkileyebilmek, değiştirebilmek aslında.
Evet. Ya şimdi tıp okudun. Yani tıp okumak zaten tıpı kazanmak başlı başına bir planlılık gerektiriyor diye düşünüyorum ama sen nasıl bir çalışma stili uyguluyorsun? Çok planlı bir yapın mı var yoksa rahat davranıyorum ama yine de bir şeyleri halledebiliyorum mu diyorsun? Mesela bu şu anda projelerine baktığımda ya bunlara zaman ayırabilmek, bir taraftan doktorluk mesleğini icra etmek zor gibi gözüküyor. Sen bunu nasıl hallediyorsun?
Ya aslında röportajın başında söylediğim gibi ben zaman planlamaya çok seven biriyim. Bu alanda yani belki de 15 senedir abartmıyorum. Sürekli farklı planlar deniyorum. Yani özellikle sınava çalıştığım zamanlarda, lisede, ilköğretimde, yine üniversite sınavında. Yani bu sınavlara çalışırken mesela işte çalışacağım konular, çözeceğim sorular, hangisinde ne kadar ilerideyim, gerideyim. Mesela bunlar çok güzel şey yapardım. Track ederdim, takip ederdim hepsini. O yüzden de şimdi hala bu yöntemleri kullanıyorum ama biraz daha farklı tabii. Yani sonuçta çünkü masa başı yaptığım iş azaldı, biraz daha mobil oldu, biraz daha dijitale kaydı falan. Biraz daha dijital araçları kombin ediyorum ama benim için zaman yönetimi çok önemlidir. Yani ne zaman neyi yapacağım bazıları bellidir. Bazılarını da tabii esnek bırakmayı bilmek gerekiyor. Yani sonuçta zamanınızı planlarken kendinize çalışma blokları belirlemeniz lazım. Bu çalışma bloklarını en iyi şekilde değerlendirmeniz lazım ama o çalışma bloğunun dışında da kendinize vakit ayırabileceğiniz blokların olması lazım. Bu blokları da olabildiğince kendinize ayırmanız lazım. Yani o denge çok önemli. Genelde zaman yönetimi deyince full 24 saati planlayalım, hepsini çalışalım oluyor. Sonra yapamayınca şey oluyor. Yani motivasyon kaybı oluyor.
Hayal kırıklığı.
O yüzden de olabildiğince o dengeyi korumak lazım. Mesela ben TUS çalışırken olabildiğince akşamları kendime vakit ayırırdım. Gerek projelerle ilgili, gerek sevdiğim şeylerle ilgili oraya mutlaka bir vakit ayırırdım. Yani en yoğun döneminizde olsanız bile mutlaka biraz vakit ayırmanız önemli. O yüzden bu zaman planlama konusunda gerçekten önem verdiğim konulardan biriydi. Burada o dengeyi sağlamaya çalışıyorum farklı şeyleri yaparken. Onların vakitlerini olabildiğince ayırmaya çalışıyorum. Çünkü odak da çok önemli. Yani yarım saat yarım saat işlerden farklı farklı atlarsanız bu odağınızı da kaybedebiliyorsunuz. Ama aynı odakta olanları bir araya getirdiğinizde daha iyi götürebiliyorsunuz. Bu şekilde benim zaman planlama.
Evet. Şimdi bugün biz bunu çekerken sabah arkadaşlar üniversiteye giriş sınavına giriyorlardı.
Evet.
Tabii ki bu gelecek seneki arkadaşlar için belki faydalı olacak bir video olacak ama şu anda da bu arkadaşlar sınava girdikten sonra bir başvuru süreci olacak. Ve bu arkadaşlara neler tavsiye edersin? Hem senin alanından devam etmek isteyen, senin gibi bir kariyer yolu izlemek isteyen arkadaşlara neler tavsiye edersin?
Hı hı.
Öncelikle sınava giren tüm adaylara başarılar diliyorum. Umarım hepsi çalışmaların, emeklerinin karşılığını alır. Bu noktada tabii kariyer olarak farklı seçenekler var. Bazıları çok popüler, bazıları daha az tercih ediliyor. Ama en önemli nokta bence gerçekten sevdiğiniz alanı bulabilmek. Yani bu gerçekten zor bir şey bulabilmek. Ama burada biraz daha karakter özelliklerinize göre, tarzınıza göre aslında biraz daha çıkarım yapabiliyorsunuz. Mesela analitik tarafı çok güçlü olanlar, bu gibi problem çözme tarafında çok fazla özellikle matematik anlamında ilgili olan arkadaşlar daha mühendisliklerde daha fazla başarılı olabiliyor mesela. Özellikle ben çünkü tıp ve mühendislik tarafında biraz daha tecrübem var. Çünkü bu alanlarda genelde sayısalcı bakış açısıyla daha çok bu alanlarda özellikle hem çalışıyorum hem tercihlerimde de benim ilgilendiğim yerlerdi. Ama yani diğer sosyal bilimler alanları veya farklı alanlarda o kadar çok tecrübem yok. Ama özellikle şey tarafında, sağlık alanında, yani eğer tıp fakültesini seçerseniz buradaki tıp fakültesi hayatınız boyunca dersler olacak, sınavlar olacak, belli bir rutininiz olacak. Ama bu rutine tamamen kapılmayın. Yani bu rutin sizin yapmanız gereken bazal bir minimum bir efor. Ama kendinizi geliştireceğiniz en önemli yer gene kendinizin kararıyla yapacağınız şeyler olacak. Yani ya bir derneğe üye olmak, ya bir proje grubunda yer almak, ya bir seminere gitmek, oradan biriyle tanışmak, bir staja gitmek. Yani bu gibi şeyler aslında size fark yaratacak. O yüzden eğer fark yaratmak istiyorsanız, farklı olmak istiyorsanız herhangi bir mesleğe başlamanız dahi durumunda bile sürekli olarak aktif olun, networkler edinmeye çalışın, bu networkleri olabildiğince sıkı tutmaya çalışın. Bir yandan mutlaka bir proje, bir üretim, bir etkinlik düzenlemek, yani her türlü bir takım çalışmasını, proje yönetimini deneyimleyeceğiniz tecrübeleriniz olsun. Çünkü hangi bölümde olursanız olun, eninde sonunda yaptığınız işte bir proje yöneteceksiniz, bir ekip yöneteceksiniz veya bir ekibin içerisinde çalışacaksınız. O yüzden bunlar çok önemli beceriler bence. O yüzden şu anlık aklıma gelen tavsiyeler bu şekilde.
Evet, tavsiyeler için çok teşekkür ederiz Yusuf. Son olarak da biz bu kariyer sohbetlerini genç arkadaşlara faydalı olabilelim diye hazırlıyoruz. Senin de bu kariyer sohbetleri için konuşursa güzel konuşur tavsiye edebileceğim kişi veya kişiler var mı acaba?
Tabii yani bazı isimler aklıma geliyor tabii. Yani bu alanda özellikle mesela dijital sağlık alanında yine mühendis kökenli olup sağlık alanında projeler yapan Recai Serdar Demirci arkadaşım var. Gemici arkadaşım var. Albert Health'in kurucusu kendisi. O mesela uygun bir şey olabilir, kişi olabilir. Ya diğer adaylardan da çok fazla aday var aslında. Belki onları ben toparlayıp mesaj olarak iletebilirim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim Yusuf kariyer sohbetlerine katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.